Şimdi de Nice'ten merhabalar. Şimdi merak ediyorsunuz, bazı arkadaşlar soruyor, diyor ki ya sen nasıl geziyorsun sonuç itibariyle, bir uğrayıp böyle bir görünüp öyle mi devam ediyorsun, ne yapıyorsun bu kadar kısa falan. Arkadaşlar diğer videolarda da anlattım. Yani sonuçta bu Nice'tir, Marsilya'dır, Avignon'dur. Buralar çok küçük yerler ve mesafeleri araları trende olunca 20 dakika, 25 dakikada her yere ulaşılabiliyor. Ve öyle çok da detaya girmeye gerek yok yani. Ana hatlarıyla ben geziyorum. Hani işte soruyorum, bildiğim şey varsa zaten geçmişte hani tarihinden onlara bakıyorum. Ama bilmediklerim yerlerde de sağ olsun yapay zeka sayesinde hani nerelere gitmem gerektiğini, neyi merak etmem gerektiğini ana arterleriyle, ana başlıklarıyla bana aktarıyor. Ben de o doğrultuda geziyorum. Ve buraların bir güzel tarafı da inanın tren garından şehir merkezinin tamamı yürüme mesafesi. Yani toplu taşımayı bir Roma'da, ondan sonra işte bu tür büyük şehirlerde falan kullanmıştım. Yani bu tür küçük yerlerde hiç gerek yok. Bütün mimariler aslında birbirine benziyor ama Nice biraz daha böyle renkli gibi geldi bana. Şimdi gördüğünüz klasik İstiklal Caddesi. Denize de kadar yürüyeceğim. İstiklal'in hemen hemen tıpkının aynısı gibi. Sadece biraz daha geniş ve trafik var aralarda. Mağazalar, Nice, yine aynı Cannes gibi markalar, tekneler, birazdan göreceğiz limanı ya da gemiyi. Bunlar böyle olunca işte mesela yine bahsetmiş oldukları büyük katedral ya da kilise şaşmaz gördüğünüz üzere. Şimdi hani bunun içini zaten defalarca gösterdim. Hani bunu tekrar tekrar bunun içine girmeye, tekrar bir göstermeye çok da gerek olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Hani öyle bir durum oldu ki <laughs> yani yanlış anlaşılmasın. Sanki böyle bir kilise propagandası yapıyormuş gibi hissetmeye başladım kendimi. Yani sonuçta Avrupa şehirlerinin tamamınındaki bir üçlü mevcut. Kilise ya da katedral, meydan ve nehir. Burada da fark deniz. Olay bu ama bu biraz da ihtişamlıymış yani şaka maka bir yana. Ama hani Strasbourg'daki katedralden sonra yani aralara ana hatlarını gezmeyi tercih ediyorum.
Limanda görüşürüz. Şimdi de bahsedilen meydana geldim. Nice'in büyükçe bir meydanı bu. İşte insanların alışveriş yapmış olduğu yoğun, hani kafelerde oturup, restoranlarda oturup yemekler yendiği bir ortam. Hani öyle tarihsel doku olarak tüm şehirlerde olduğu gibi hani şehir merkezi ya da meydan gibi yorumlanabilir. Nice gezimize devam ediyoruz. Evet, bahsetmiş olduğumuz meydanın devamı, şehrin yayılış şekli, arkada böyle bir dağ var. Yerleşim birimleri. Ama ana merkez buralar ve etrafı. Otellerin falan tamamı, yani geldiğimden beri her yerde otel var. Ciddi miktarda demek ki turist sayısı mevcut. Durum böyle olunca da otel sayısı çoğalıyor. Meydanı böyle çepeçevre bir döneyim. Evet, burada da bir heykel var. Nice'in şehir meydanında. Şu an yol hikayelerinde bir espriye takma oluyoruz. Kadın resim çekiyor. İki tane yamyam da heykelin cinsel organını gösteriyor. Apollo'nun heykeliymiş. Azur. Nice Azur. Dazur. Da Azur. Da Azur. Nice galiba Cannes'e ve Marsilya'ya göre daha renkli. Denize. Bir de yapay zekada da bir detay vermişti. Burada dondurmaya çok önem verildiği, hani şey gibi, Roma gibi, İtalya gibi. Nice'de özellikle 30 çeşit dondurma. Gerçi ne kadar anlamlı bir şey tartışılır ama yani 30 çeşit dondurmayı İstersen 60 çeşide de çıkarırsın. Yani bunun şeyi yok. Bir ucu sınırı yok. Meyve çeşitlerini çoğaltırsın, olur biter. Yalnız tepede bir şey var. Bir insanlar oraya çıkıp şehri biraz yukarıdan kuş bakışı görüyorlar. Yani olsa da olur, olmasa da olur tepeden görmek. Bahsettiğim yer şöyle bir şey. O tepeden bahsediyorum. Evet. Turistik bölge. Yani tamamıyla turizm odaklı. Nice, Cannes, Monte Carlo zaten başlı başına ayrı bir şey. Buradan sonra Monte Carlo'ya geçeceğim. Yine tarihi bir bina ama öyle çok da eski bir tarihi olduğunu düşünmüyorum. Sanat yapılıyor burada. Şey gibi düşünün. Aynı az önceki şeyde olduğu gibi konserler falan düzenleniyor. Ama aynı zamanda ayinler de yapılıyor. Buyurun, kilise. Aynı şey yani. Aynısının tekrarı. Her şehirde olduğu gibi bir artık bir şey bu. Bir simge gibi bir şey. Bu da yine opera binası. İçi de şöyle bir şey. Konser diyorum. Localar var. Hani şu filmlerde gördüğümüz locada oturan filmlerde falan şey var ya. Maskeler takılıyor falan filan, böyle bir gizemli haller. Öyle. Nice biraz daha yoğun. Cannes'e göre biraz daha yoğunluğu var. Nice'in nüfusu da fazla. 90 bindi. Marsilya ile hemen hemen aynıymış. 100 bin civarında falanmış Nice'te. Devam ediyor geziler, dükkanlar, iş yerleri. Biz şöyle denize doğru bir çıkalım. Nihayet denizle karşı karşıyayız. Burada aynen. Burayı da hani Cannes'i bir Marmaris havası vardı. Burada böyle bir Alanya havası var gibi. Böyle bayağı bir plaj uzun yani. Alanya'da olduğu gibi.
Yani burada nüfus 100 binin de üzerinde olabilir. Konserler falan da etkinlikler de düzenleniyor burada. Şöyle bir döneyim tam tur. Şöyle ileriye doğru gideyim. Burası da halk plajı gibi. Alanya'ya gerçi kumu benzemiyor. Daha çok Konyaaltı'na benziyor da. Antalya Konyaaltı'na taşlık. Yani karşıda işte uçlar var, kıyılar var, koylar var. Yani anlatmak istediğim tam da bu. Hani Nice'i genel itibariyle görmek mi? Hani Nice'in tüm detaylarına inmek mi? Hani tepeye çıkıp oradan şehri kuş bakışı görmek olabilir. Tamam, tercih meselesi. Hani daha önce de yaptım zaten başka şehirlerde ama hani açıkçası biraz da zamanı daha rentable kullanmak istediğim için. Yani bana göre hani baktığım zaman Nice'de toplamı cemi cümlesi bu kadar yani. Görüşmek üzere Monte Carlo'da. Hoşça kalın.